Merhaba değerli takipçilerim. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık versin değerli takipçilerim. Bugün Fatma Hanım ne yapacak, sizlerle ne paylaşacak? Karadeniz'imizin mutfaklarından eksik olmayan, yazdan tuzlayıp bidonlara koymuş olduğumuz taze fasulye tavalisi yapacağım değerli takipçilerim. Karadenizlilerin olmazsa olmaz fasulye, taze fasulye tavalisi. Dediğim gibi <clears throat> yaz sonuna doğru tuzlayıp bidonlara basmış olduğumuz fasulyemi akşamdan suya koydum. Tuzlu olduğu için akşamdan suya koymakta fayda var. Akşamdan suya koydum. Sabaha kadar suda bekledi. Birkaç kez suyunu değiştim. Şimdi bugün sizlerle dediğim gibi Karadeniz'imizin en çok sevdiği fasulye tavalisini yapacağız. Mutfaklarımızdan eksik olmaz, masamızdan eksik olmaz fasulye tavalimiz. Şimdi dediğim gibi şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Başlayayım fasulyelerimi önce şöyle şunu şöyle alayım. Şöyle fasulyelerimi şöyle elime alacağım değerli takipçilerim. Önce şöyle gel hayatım yakına, oradan belki gözükmeyebilir. Şöyle incecik incecik bıçağımın ucuyla fasulyelerimi kıyacağım değerli takipçilerim. İncecik incecik şöyle. Şu şekilde fasulyelerimi kıyacağım. Dediğim gibi akşamdan suya koydum. Suyunu değiştirdim sık sık. Sabaha kadar suda bekledi. Karadenizlilerin mutfağından, masasından eksik etmediği fasulye tavalisi. Evet. Evet değerli takipçilerim. Fasulyelerimizi ince ince kıydık. Sonunda şöyle tabağımıza alalım. Evet. Şöyle tahtamı çevireyim. Bıçağımı bir yıkayayım.
Şimdi burada neyimiz var? Fasulyelerimizi ince ince kıydık. Burada değerli takipçilerim olmazsa olmazımız 3 tane soğanımız var. 3 tane şöyle küçük boy havucum var. Şöyle 5-6 tane diş de sarımsağım var. Şöyle 2, 4, 5, 6 tane, gerçekten 6 taneymiş. 6 diş sarımsağımız var. 3 tane soğanımız var. Şimdi onları sırasıyla önce soğanlarımdan başlayayım. Bıçağımı alayım. Ben soğanını bol kullanıyorum. Arzuya göre. Çok soğan tüketmek istemeyen 2 tane de koyabilir, bir tane de koyabilir. Ama fasulye tavalisine soğan çok yakışıyor. Onun için zaten ben soğanı çok sevdiğimiz için ailece yemeklerde şöyle ortadan bir böldüm. Bir daha da şöyle yarım ay şeklinde yaptıktan sonra şöyle bir daha bölüyorum. Şöyle incecik incecik soğanlarımı yarım jülyen şeklinde ince ince doğruyorum. Evet. Doğradıktan sonra tenceremize aktaralım. Yine aynı dediğim gibi ortadan bir bölüyorum. İncecik incecik soğanlarımızı. Bu yemeğimiz, bu turşu tavalimiz bir gün sonraya da kaldı mı çok güzel oluyor, lezzetleniyor. Çayın yanında. Ben bazen böyle bir gün sonraya kaldığı zaman kahvaltımı bu turşu tavalisiyle yaparım. Çok lezzetli olur. Bir gün durdu mu dinleniyor, daha da lezzetleniyor. Evet, hepsini bu şekilde soğanlarımı soymaya devam edeyim. Evet, soğanlarımızı doğradık. Sıra geldi havuçlarımıza. Havuçlarımızı da rendeleyelim. Şöyle sırasıyla tenceremize alalım. İçine yaş biber de kullanabilirsiniz. Yani içine koyacağınız şey tercihe bağlıdır. Yaş biber, kimisi pazı bile içine koyuyor. Ben sade yapıyorum. İşte havuç koyuyorum, soğan koyuyorum, sarımsak. Havuç çok yakışıyor. Biraz sağa sola sıçrattık ama bu havucun da böyle atlama özelliği var <laughs> rendelenirken.
Şimdi sarımsaklarımızı şöyle bunu böyle bir alayım. Ondan sonra sarımsaklarımı içine tenceremin rendeleyeyim. Tenceremi şöyle yanıma alayım. Şunu şöyle. Şimdi içine sarımsaklarımızı rendeleyelim. Şimdi bu fasulyemi yaz sonu haşlayıp bidona basarken bir takipçimiz, artık takipçim mi yoksa öyle rastgele izledi de yazdı, onu da bilemiyorum tabii. Dedi ki fasulyelere yazık ettin dedi. Öyle mi dedi fasulye dedi. Tuzlanır, haşlanır, tuzlanır. Yazık ettin dedi fasulyelere. <laughs> Niye dedi fasulyenin içine dedi şey koymadın, sirke koymadın, acı biber koymadın. Şimdi buradan da aklıma gelmişken söyleyeyim. Bu sofralık turşu değil. Bu tuzlanıp bidona basılıp kışın soğanla birlikte tencere yemeği, yani kavurma. Fasulye kavurması, fasulye tavalisi. Yöre yöre ismi değişiyor. Bunun içine sirke konmaz değerli takipçilerim. Bu sadece haşlarsın. Acı biber bidona basarken içine koymak da bir tercihtir. Ben tencereye tavalarken acı biberini koyuyorum. Haşlayıp da bidona bastığın zaman da acı biber içine koyabilirsiniz tabi. Ama ben koymadım, gerek duymadım. Tavalarken içine acı biber koyuyorum. Buradan da o yorumu yapan kişiye biraz geç oldu ama olsun, belki yine izler. Bu şey değil, sofra turşusu değil. Buna sirke veya limon konmaz değerli takipçiler. Bu böyle sade tuzlanıp bidona basılır. Evet, şimdi bu böyle hazır. Şimdi bunu ocağıma alacağım, sıvı yağ ekleyeceğim. Kavuracağım soğanlarımı, havuçlarımı ve sarımsaklarımı değerli takipçiler. Evet, ocağıma aldım. Soğanımı, havucumu, sarımsaklarımı. Yağ ilave ettim değerli takipçilerim. Şöyle bir su bardağından biraz daha azdı. Sıvı yağımı ilave ettim. Şimdi böyle soğanımı, havucumu soteleyeceğim. Soğanlarım yumuşayıp sararana kadar. Şimdi biberini de ilave edeyim. Acı pul biber. Şöyle 2 tatlı kaşığı yeterlidir. İşte ben böyle kavururken, tavalarken acı biberini koyuyorum.
Dediğim gibi Karadeniz'in en çok sevdiği yemek. Mutfaklarımızdan eksik olmaz. Yaz sonuna doğru haşlayıp tuzlayıp bidonlara basarız. Kışın da böyle tavalarız. Çayın yanında tükettiğimiz yemeğimiz. Taze fasulye tavalisi. Böyle. Evet. Soğanlarımız orada kavrulurken ocağımızda değerli takipçilerim, ben de ince ince kıymış olduğum fasulyelerimin suyunu sıkıyorum. Suyunu muhakkak sıkmamız gerekiyor. Çünkü suyunu sıkmazsak o lezzeti alamayız. Bak ne kadar su çıkıyor orada. Gözüküyor mu?
Gözük.
Hı. Böyle elimizden geldiği kadar böyle suyunu sıkmaya özen gösterelim. Tavalimizin lezzetli olması açısından. Değerli takipçilerim, şöyle kaşığımın ucuyla çok az bir şey salça ilave ediyorum. Ben salçalı daha güzel olduğuna inanıyorum. Çoğu kişi salça kullanmaz ama ben az bir şey salça kullanıyorum. Böyle soğanını kavurduktan sonra en son aşamada böyle kaşığın ucuyla az bir şey salça koyuyorum. Biraz da salçayla birlikte kavuracağım. Evet, soğanlarımız kavruldu. Salçamızın da kokusu çıktı. Dediğim gibi çok az ilave ettim. Şöyle renk veriyor. Hem renk hem tat veriyor. Tadı daha lezzetli oluyor. Salçanın girdiği her yemek güzel olur. Şimdi fasulyelerimizi azar azar ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırayım. Soğanıyla, havucuyla harmanlayalım. Şöyle yavaş yavaş ilave ediyorum. Suyunu sıktık değerli takipçilerim. Dediğim gibi şöyle. Sonunu da yine ilave ettim. Evet. Yavaş yavaş kavurmaya devam edeceğim. Evet. Fasulye tavalımızı kavurmaya devam ediyorum.
Evet. Tavalimizin son hali. Evet. Ocağımızın altını kapattık. Yemeğimiz hazır. Mis gibi. Çayın yanında, ister çayın yanında, ister kahvaltıda, nasıl arzu ediyorsanız fasulye tavalinizi öyle yiyebilirsiniz değerli takipçilerim. Bizlere de afiyet olsun. Şimdi tabağıma servis yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Biz de şimdi paşamla çayımızı demledik. Fasulye tavalimizden yiyeceğiz. Evet. Şöyle. Evet değerli takipçilerim. Sizlerle beraber aşama aşama fasulye tavalimizi yaptık. Karadeniz'in en çok sevdiği yemek, arzu ettiği yemek, sofralarımızdan eksik etmediğimiz fasulye tavalimiz. Yaptım. Siz değerli takipçilerimle de paylaştım. Yapmayan, aranızda yapmayan varsa, daha önce tadını tatmayan varsa yapsın. Yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Evet değerli takipçilerim, yapmış olduğumuz paylaşımlarımız, çekmiş olduğumuz videolarımızı inşallah severek, beğenerek takip ediyorsunuz değerli takipçilerim. Eğer abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Yorum ve beğeni yapmanızı rica ediyorum. Bir de değerli takipçilerim, videolarımı paylaşmanızı rica ediyorum. Eğer paylaşırsanız bana çok büyük bir katkısı olur. Tabii herkesle paylaşılmaz video. Nazınız geçtiği kişilerle, eşinizle, dostunuzla videolarımızı paylaşmanızı rica ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle kalın değerli takipçilerim.